Gizlice kışkırtacağız. Abone olup like atarsanız serinin devamı gelir. iki yüz like yeter.
Bizi öbür iki videodan tanıyorsunuz zaten.
Evet, önceki videolardan tanıyorsunuz bizi. iki yüz like gelirse bir de yirmi abonede diğer e, yeni bölüm gelir.
Bize bağış yapın.
Yine yeni bölüm gelecek o abonede.
Arkadaşlar hem yeni daha iyisi gelir.
Evet, daha iyisi gelir. Belki başka bir şey yapar.
Bir sonraki de metodu olabilir.
Evet arkadaşlar, Meto da gelecek. Meto'yu da önceki kanaldan tanıyorsunuz.
Geçiş.
Hadi başlayalım.
Şu an başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kışkırtacağız.
Kışkırtma.
Alperen. Ne yapıyorsun? Top mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ağlama lan.
Bu top artık benim.
Kışkırtıyoruz lan seni. Ağlama lan.
Kaçma lan.
Kaçma lan. Yiyorsa farklı kovalasana bizi.
Hadi lan gel, korkma.
Alperen.
Sen kendini korktun lan.
Ağlama lan.
Harbi lan. Harbi lan. Lan yeter lan.
Hayırdır oğlum?
Oğlum gel lan buraya.
Kaçın arkadaşlar. Hayır.
Lan ne oluyor oğlum?
Yusuf ne video çekiyorsun lan?
Hayırdır la?
Kovalasana lan bizi.
Kameraya yumruk at.
Lan. Parkı kaçtı.
Yakalasana.
Sıkıştırın la şunu.
Lan eyvah, kovala. Kovalayacak.
Topunu atsın lan. Topunu atsın. Vurun lan bir tane kafasına.
Ağlama lan. Hayırdır lan.
Vurun lan kafasına. Vuramadım.
Arkadaşlar kışkırtma çok iyi ilerliyor. Ne olur like atın ikinci bölüm gelsin.
Alp galiba birazdan ağlayacak.
Hakikaten. Arkadaşlar daha başka seriler de gelecek. Kanala abone olursanız daha sık gelecek.
Lan yeter lan.
Gelsene lan. Adam ol lan. Adam olsana oğlum.
Lan. Yani ne vurun?
Adam ol. Eyvah.
Arkadaşlar şimdi ensesine vurup kaçacağım.
Ne yapıyorsun lan arkadaşım lan?
Ah.
Bırak onu koy, bırak.
Arkadaşlar. Vurdum arkadaşlar.
Oğlum kameramanı değiştir. Yusuf sen de dal.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Az önce videoyu durdurduk çünkü kameranı değiştirdik.
Hadi devam.
Bu kez ben bu kez ben de yapacağım.
Azat!
Arkadaşlar ağlıyor.
Arkadaşlar ağlıyor.
Arkadaşlar ağlıyor maalesef.
Oğlum iyi misin?
Arkadaşlar.
Durun bekleyin.
Lan yetmiyorsun.
Aha. Olay var arkadaşlar.
Lan ben senin kameran.
Aa! Aa! Kovalıyor. Sakin ol be.
Beyler beni lütfen kışkırtmayın. Bak kışkırtıyorsanız bak videosu.
Ağlama lan.
Videodasın.
Aa!
Kamerayı.
Ah! Ne yapıyorsun lan sen? Hayırdır oğlum?
Teke tek mi?
Kaça gidiyorsun lan sen?
Dörde gidiyorum, var mı?
Ben de yediye gidiyorum.
Ben de ortaokula gidiyorum, beşe geçtim. <laughs> Arkadaşlar burayı biz her gün dövüyoruz. Arkadaşlar. O çünkü fakir. Yeter ama ya.
Ne alaka?
Gelin lan aspirinde beşe atalım. Atalım.
Aspirinle V S nasıl atıyoruz lan siz bana?
O kramponları yerden aspirinle silip Neden?
Oğlum biz seninle kavgalıyız lan.
Tertemiz yapmış.
Neden?
Çünkü sen kızlar gibi voleybol oynuyorsun.
Oo.
Ne diyorsun lan, ben futbol oynuyorum. Futbol kralıyım.
Aynen kardeş. Sen oynasan oynasan LOL oynarsın. Al, arkadaşlar delirdi ya. Allah!
Arkadaş.
Allah! Şişeyle kovalıyor. Lan şişe fırlattı.
Iskalada.
Arkadaşlar fırlattığı şişeye bakın.
Iskalada.
Pepsi reklamı yapmayalım. Aa! Ucu ucuna geçti. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Aa!
Arkadaşlar Pepsi sevenler yorum atsın. Kola sevenler beğensin. Arkadaşlar yine ıskaladım.
Yine Alırsın. Ne?
Arkadaşlar kışkırtma devam ediyor.
Arkadaşlar karışma hala devam ediyor. Hala devam ediyor.
Arkadaşlar şu an ağlıyor galiba, yanına gidiyoruz. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz.
Arkadaşlar.
İyi misin? Alperen gel, senin en sevdiğin oyun aspirini oynayalım.
Olur.
Vallahi mı?
Evet.
Tamam gel.
Gelelim.
Oynayak.
Lan. Hasan var ya şimdi.
<laughs> Arkadaşlar video burada bitiyor.
Harbiden arkadaşlar.
Hasan koş, Hasan koş, Hasan koş.
Arkadaşlar.
O Alperen, Hasan koş, video bitiyor.
Arkadaşlar video burada bitsin. Biz kaçacağız. Evlerimize gideceğiz.
Ko- kovalıyorum. Mami kaç, Mami kaç.
Arkadaşlar evlerime gideceğiz. Kapatıyoruz. Görüşürüz. Part ikisi. Part iki gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı.